Torunumu getirdik ve çok mutlu oldu yani her şeyle oynadı. Güzel bir gün geçirdi.
Ailem beni iyi ki getirmiş diyorum.
Çok beğendik, çok şahane bir ortam. Çocuklar için de çok iyi, çok etkili. Sevindik, biz mutlu olduk. <laughs> Çocuk da çok iyi eğlendi. iki bin yirmi beş aile yılımız kutlu olsun.
Çıkın çıkın gelin. Aile yılınız kutlu olsun.
Çok zevkli, daha yeni geldik. Büyüsün hemen bir daha gelelim diyoruz sene inşallah. Bay bay yap, ben bir bay bay yap gidelim. Bay bay.
Hem Ramazan'ın sevinci hem de Cumhurbaşkanlığı'nın bu şekilde bir etkinlik düzenlemesi bizi çok memnun etti. Geldik, geziyoruz, bütün hepsine yetişmeye çalışıyoruz ama güzel geçiyor.
Burada çok eğlenceli. Biraz dolaşıyoruz. Eğlenceli olan yerlerde etkinlikler varsa onları yapıyoruz.
Aile yılımız kutlu olsun.
Aile yılımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.